Diyelim ki kalacak bir yer arayan yaşam dolu bir hipstersınız. O zaman Madonna Inn adlı bu mekandan iyisini bulamazsınız. Kaliforniya kıyılarında seyahat ediyorsanız buraya uğrayın ve kendi gözlerinizle görün. Madonna Inn, Los Angeles ve San Francisco'nun arasında olan San Luis Obispo'da bulunuyor. San Francisco'lu D J Mike Nelson'ı tuhaf bir yolculuk için Madonna Inn'e gönderdik. Tamam, burası dışarıdan normal görünüyor olabilir ama normal olan tek şey bu mekanın dış kısmı.
Dünyanın her yerinden insanlar bu eşsiz temalı odalardan birinde kalabilmek için San Luis Obispo'ya geliyorlar ama Madonna Inn abartılı bir motelden çok daha fazlası. Bu bir adamın, bir kadının ve yerel bir aile işletmesinin hikayesi.
Mike hemen içeriye girip tuhaf bir şekilde banyoya yöneliyor. Çünkü yanında bir kamera ekibi ve bir sürü insan var. Ama bu banyo özel bir banyo. Bu dünyanın en fazla fotoğraflanan tuvaleti. Bu bilgiyi nasıl kanıtlarız bilemiyoruz ama söylenen bu.
Ünlü bir duvar. Her yıl dünyanın dört bir yanından insanlar bu tuvaleti görmeye geliyorlar.
Bu tuvalette birçok kez dünyanın en iyi on banyosu listesine girdik.
Ve öğreniyoruz ki kadınlar da bu tuvaleti en az erkekler kadar sık kullanıyormuş.
Kadınlar bu duvara bayılıyor.
Gerçekten mi?
Kıkırdıyorlar, gülüyorlar. Çünkü daha önce hiç buna benzer bir şey görmemişler.
Ben de hiç görmemiştim. Seninle biraz sonra dışarıda görüşürüz Clint.
E, tamam tabii, evet.
Evet, lavaboyu kullanmam gerek.
Tamam, motelin tarihine bir bakalım. Madonna Inn bin dokuz yüz elli sekiz yılının Noel arefesinde sadece on iki odayla açılmış ve hızlı bir şekilde yüz on odalı, iki restoranlı, bir bar ve bir fırınlı bir mekana dönüşmüş. Motelin sahibi parlak fikirli ve zengin Alex Madonna'ymış.
Neden sıradan bir motel açmamış?
Bence Alex insanları günlük rutinlerinden ve alışkanlıklarından kurtarmayı ve insanların onun dünyasına gelmelerini istemiş.
Madonna servetini otoyollar inşa ederek kazanmış. Yol boyunca gördüğü sıkıcı otellerden bıkmış, o yüzden kendisi daha iyi bir mekan inşa etmek istemiş. Alex'in eşi Phyllis, motelin yapımının her adımında onunlaymış ve bu özel tasarımların çoğu ona aitmiş. Moteli şu anda torunları olan otel işletmecisi ve tarihçi Audrey Pierce işletiyor. Şimdi tura başlıyoruz.
Burası benim en sevdiğim oda. Bu Mary. Pembe rengini çok seviyorum ve pembe simli duvarları da çok seviyorum. Bu aslında orijinal versiyonun yenilenmiş hali ve annem bu duvar kağıdını bulabilmek için her yeri didik didik etti. Annemin görevi orijinal temayı ve o eğlenceli hissi canlı tutmak.
Buradaki eşyaların yüzde kaçı özel tasarım?
Neredeyse bütün şeyler, burada gördüğün resimlerden süslü yatak örtülerine, hatta halılara kadar neredeyse her şey özel tasarım.
Custom made.
Burası Yahoo odası.
Yatak bir yük arabası.
Evet.
Muhteşem bir şey.
Teşekkür ederim. Burası büyük anne ve babamın Batı Amerika kültürüne olan sevgilerini, halat fırlatma, damgalama ve çiftlik yaşantılarını öne çıkarıyor. Yaptıkları her şeyde biraz abartılı bir dokunuş var.
Sıradaki durağımız Daisy May ya da bizim deyimimizle Vilma Çakmaktaş. Bu oda taşlardan yapılmış.
Alex Madonna taşları seven bir adammış.
Mekan sahipleri tüm bu odaları dolduramayacakları için ellerinde kalan her şeyi bu odaya toplamışlar.
Burası geriye kalanlar odası.
Geriye kalanlar Alex ve Phyllis'in yapı malzemelerinden ellerinde kalanlar.
Evet, geriye kalan malzemeler.
Bu banyoda elli, altmış, yetmiş çeşit fayans mı var acaba?
Banyo biraz karmaşık ama bence her şey birbirine çok yakışmış.
Odalar muazzam ve tuhaflar. Ama amaç da bu. Eğer tuhaf bir yolculukta eğlenemeyecekseniz yolculuğun ne anlamı kalır ki? Madonna Inn'i kabullenen insanlar Madonna Inn'e doyuyorlar.
Buraya hiç pembe giyinmiş insanlar geliyor mu?
Bazen gelenler oluyor. İnsanlar Madonna Inn'de bulunan şeylerin ruh haline bürününce burada çok eğleniyorlar. Güzel ve abartılı.
Tabii.
Bir çeşit fantezi.
Burayı Alexandra Sutton'dan iyi kimse bilemez. Alexandra Spa'yı yönetiyor ve buranın elliden fazla odasında kalmış. Bütün odaları görmüş yani.
Eğer odanızın kapısı açıksa diğer insanlar odanıza uğrarlar ve içeride ne gibi şeyler olduğunu görebilmek için kapınızı tıklatırlar.
Tabii.
Bazen de birkaç grup insan gelip onlarca odayı birden kiralıyorlar ve odadan odaya gezdikleri partiler düzenliyorlar.
Burası Madonna Inn, burası fantazilerin gerçekleştiği yer.
Evet, aynen burayı çok iyi ifade eden bir cümle kurdum.
Konuklar acıkınca kısa bir yürüme mesafesinde olan gurme restoranına gidebiliyorlar.
Madonna Inn'e gelip de bir dilim pasta yememek olmaz, öyle değil mi?
Ve bu bizim meşhur pembe şampanya pastamız.
Tam benlik. Odalarınız ve el yapımı eşyalarınız olması çok havalı ama bu pasta bundan sonra benim en sevdiğim renk.
Alex Madonna iki bin dört yılında vefat etmiş. Phyllis de hala işinin başında. Burada iki yüz dolara kadar odalar bulunabiliyor ya da altı yüz dolara bir suite tutulabiliyor. Ama pastaları paha biçilemez.